Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlere Ace'den sesleniyorum. İşe başladık. E, ben molaya çıktım. Şazim'in de molaya çıkmasını bekliyorum. E, o yüzden de boş boş peşinde geziyorum ki baskı oluşturayım. Hızlıca çıksın diye. Ace'i girl gel gel. Evet arkadaşlar, sanmayın ki YouTuber'lar sadece YouTube'dan <laughs> kazanıyor. Ekmeğimizin peşindeyiz. Şu an video çekmem sıkıntımı bilmiyorum ama şu an molamda olduğum için müşteri sayılırım. Ablam ya merdivenden iniyor. Öyle ya. Kardeşim biz iki de olduğumuz için bilmeyiz abla. Fıtı fıtı ilerisi gel.
Son dakikaya kadar katlıyorum.
Arkadaşlar yazın birlikte çalışıyoruz. Kışın birlikte harcamak için. <laughs>
Ağustos böcekleri. Ağustos böceği miydi?
Evet, yazın çalış, çalış, kışın harca.
Aynen.
Kışın yat.
Öyle.
<laughs> Mesai abla, mesai çok güzel. <laughs> Hadi çalış, ben seni izleyeyim.
Millet de zannediyor ki biz eğleniyoruz böyle. Hayır arkadaş, anamız ağlıyor.
Hayır. Hayır arkadaşlar gerçekten.
Ya şu iki saniyelik falan.
Ama bugün hafta içi yine belli oluyor gerçekten farkı bence. Bence yani fikrimce.
Bana Samet Bey şey demişti. Hafta içi hafta sonu fark etmiyor bizim satışımız. Ben de böyle düşünüyorum ama bence de.
Ama bence sakinlik olarak farklı.
Bence de. Bilmiyorum.
Bir daha araştırmanızı öneririm.
İnşallah geldi.
Arkadaşlar işe vapurla geldik. <laughs> İşten sonra şu şekil denize karşı dondurmamızı yiyoruz yani.
Benzinliğin orada bir ara bulduk.
Heh.
Dedim ki acaba burası denize çıkıyormuş. <laughs> Hemen dedi ki koş koş. Bir de Şevval'i çok uzağa tutturmuyorum. Çünkü kapı burada.
Evet, kapı hemen burada.
Yani demir bir kapı var hani.
Şu iki kapa kapağından ulaşımımız bitiyor.
Evet. <laughs> Evet.
Karayla olan. Arkadaşlar müzik deseniz var yani on numara beş yıldız. <laughs> Tripodum var arkadaşlar. Hemen önce tripodumu göstereyim. <laughs> Önce, önce göstereyim sonra takayım. Evet arkadaşlar. Evet, beynimiz, beynimiz sıfırlandı.
Dokunmuyor.
Bakın tripod. Daha ve amilerin on numara beş yıldız hediyesi. Şimdi sizi buraya aktarıyorum. Bekleyin. <laughs> O yüzden o gün on beş Temmuz'du kanka o gün.
Ben de şu an fark ediyorum.
Arkadaşlar biz geçen hafta cumartesi. Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Sıra altı açık bir yer.
Afganistan'da erkekler gibi. Kim bana?
Hayatım kolaylaştı baksana. Kanka bir de ben bak, bak şunu karşı koltuğa ayarlayayım hemen.
Aa çok iyi. Ay ekran değil mi? Ay hayır sana.
<laughs> Yapmayacağım, yapmayacağım.
Utanırım.
Arkadaşlar utanıyor ya. Ben halkımla çekeceğim.
Ben YouTuber değilim.
İnşallah ekranım gözükmüyordur. Evet arkadaşlar neyse işten çıktık gidiyoruz yani. Mesai biliyorsunuz.
L C kartımı göstereyim.
Göster hemen. Hemen göster ben göstereyim. Ben inşallah unutmadım ya. Ben bir şeyler unutmuş gibi hissediyorum. <laughs> Forma.
<laughs> İki gün gidiyoruz.
Haftada iki gün diyoruz arkadaşlar. Buna iş denmez.
Beş gün yatıyoruz.
Buna şey denir. Destek atmak.
Destek, çok desteğe ihtiyaçları var.
<laughs> Alacağımız da maaş değil. Harçlık. Maaştan haberimiz yok arkadaşlar. Ayıp diye sormadık. Onlar da bize <laughs> sormadılar.
Çıkışı saati göstereyim dur.
Hemen saat göster abla. Senin görevin bu videolardaki. Evet.
Bu hafta bir günümüz aynıydı. <laughs> Zaten iki gün geliyoruz. Bir sonraki gün farklı. Bir olsaydı yazardı o adam bana o güveni verdi de o yok. Müdürlerin
Emre Bey aynı kata bile verir.
aynı katta olunca beraber çalışamıyormuşuz. Bak iyi ki olmadı. İyi ki aynı katta değiliz abla.
Ben onu da düşündüm.
Bakın dua ederken hayırlısını isteyin.
Değil, aynen.
Biz, biz aynı kat istedik.
Aynen. Ben galiba çocuk katında kalıcıyım, iyi bari.
Evet, senin de benim de benim de ikinci kat kalıcı.
Senin de kalıcıdır aynen.
Evet arkadaşlar, şu anda bir iş kısmını izlediniz sanırım. Ondan günler sonrasındayız. Ailem köye gitti. Biraz değişik hissediyorum çünkü e, evden giden hep ben oluyordum. İlk kez onlar <laughs> gitti. O yüzden biraz kötüymüş yani. Kalan olmak daha kötüymüş. Öyle neyse, o yüzden de depresyon alışverişi yaptım dermişim. Şaka. Depresyon alışverişle atlatabileceğiniz bir şey değildir. Dipnot. Tek sıkıntı arkadaşlar, burada gördüğünüz her şeyi olmayan paramla aldım. Kredi kartıyla aldım. Gerçekten asla akıllanmıyorum yani ama indirim vardı yani. Yapabileceğim başka hiçbir şey yoktu. Neyse. Bakın dört parçaya dört yüz yirmi lira vermişim ve çok iyi yani. iki çanta, bir sivit, bir pantolon. dört yüz yirmi lira. Şimdi yani gerçekten çok iyi aldığım için keşke almasaydım da diyemiyorum. Şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Bunu al, en çok buna düşündüm. yüz otuz almışım. Yurtta giymek için aldım. Acı kahve. Acı kahve benim çok sevdiğim bir renktir. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum ama sadece şunu düşündüm. yüz otuz lira artık neredeyse bir kahve parası ve gerçekten para uçuyor. O yüzden de alınan yana kar diye düşünüp böyle bir şey aldım. Bunu da giyerim yani odada. O da, e, o da arkadaşlarım için aldım arkadaşlar. Onların e, göz zevkini doyurmak için. <laughs> Bunu aslında Şaziyem ama Şaziyem'e biraz büyük galiba. Large aldım çünkü. Şaziyem normalde de giyer diye düşündüm. Bilmiyorum. Kızlar da belki giyer. Neyse, bunu yurda aldım. Arkadaşlar bir diğer parçaya geçiyoruz. Bunu üstümde, hemen üstümde giyer gösteririm derim, göstermem. Neyse, bunu, bunu üstümde giyersem arkadaşlar videosunu ekledim şu an. Bunu arkadaşlar çok uygun aldım. Bakın üç yüz otuzdan yüz otuza aldım. Yani hani ekonomi kötüydü arkadaşlar. Ekonomi kötü diyenler umarım bu videoyu izliyor. <laughs> Şaka. Şaka.
Telefonunu çıkar bakayım.
Böyle bir pantolon arkadaşlar. Mavisi inşallah ışıktan belli oluyordu. Almak için almak istemedim. Benim o huyum çok çünkü böyle indirimdeyse bilmiyorum. Bir şey kırmızı etiketteyse beni çok çekiyor. Kesimi çok güzeldi ve hem şık hem spor bir parça. Arkadaşlar bunun belin büyüklüğünü gördünüz. Bunu ben şimdi şöyle göstereyim size. Şöyle göstereyim. Görmemiş gibi <laughs> takılın. Bunu da böyle yüz otuza aldım arkadaşlar. Bu arada akşam yemeği yemiyorum şu an. Bir dakika bir yudum daha su içeyim. Yemek yemeyi sevdiğim için yemek yesim geliyor ama durduruyorum şu an kendimi. Çünkü akşam onda yenen yemeğin bir yararı yok. Sonra arkadaşlar böyle bir çanta aldım. Bunu hemen deneyeyim. Bu da arkadaşlar yetmiş lira değilmiş. seksen liraymış arkadaşlar. Bunu iade ediyoruz. seksen liraymış. Bu da böyle bir çanta arkadaşlar. Bunu da şöyle düşündüm. Kışın bir tane lila sivitim var. Ona tatlı olur diye düşündüm. Bir de ben böyle çantaları çok seviyorum. Böyle ip askılı. Güzel bence, kurtarıcı ama e, aslında lila olması kurtarıcı değil. Şu an yalan söylüyorum. Aa, içi de çok geniş değilmiş. Bu hiç kurtarıcı değilmiş. Mesela bir lila gömlek de alabilirim ve onda buna ihtiyacım olabilir. Ya da mor, lila, o tonlarda buna ihtiyacım olabilir.
Yani bir gün ihtiyacım olabilir ve sonra diyebilirim ki ya keşke alsaydım dememek için aldım. Mesela benim favorim buydu. Bunu da neden aldım biliyor musunuz? Yani bu ikisi arasında aslında birini seçecektim. Bilinçli bir tüketici olarak aslında şeyi düşündüm. Ben bunu neyle kombinleyebilirim? Neyse bej giyersem full takabilirim dedim. Beyazlarla olur diye düşündüm. Ne bileyim bir şekilde renkleri düşündüm ama hani mesela ben full beyaz giydiğimde bunu takmam. Yeşil takarım, mavi takarım. Niye bunu takayım? Ama alasım geldiği için aldım. Bir de arkadaşlar neden aldım biliyor musunuz? E, beni kırmızı etiket dışında etkileyen bir şey daha var. O da e, ürünün tek kalması. Yani bu hem kırmızı etikette hem de tekte. Bundan birkaç tane daha vardı. O yüzden şeyi düşündüm. Acaba bunu çok bu çok güzel değil mi? Yani tek kaldığı için ve indirimli olduğu için sonradan ya keşke dersem çok üzülürüm. E, üzülmek de istemem. O yüzden bunu da aldım. Evet arkadaşlar şimdi abdest alacağım. Bir önce makyajımı sileyim, abdest alayım ve namaza duralım hep beraber. Şu an hangi vakitteyseniz kalkın siz de namaza durun. <laughs> Şaka. Yine şaka. Kendi kendime şaka yapıp biliyorum. Ailem beni terk etti. Ailem beni terk ettiğinde yirmi iki yaşındaydım. İlk kez annemler bensiz köye gitti. Yani biraz e, kötü bir hismiş. Sabah ezanda gittiler ve hani şeyi düşünüyorum, sabah beşte gitse miydim? <laughs> Ama bilmiyorum. Gitse miydim, gitmese miydim? Ben herhalde bir ay bunu düşüneceğim. Annemler gelene kadar ben bunu düşünüyorum. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım? Arkadaşlar çok düşünmeye gerek yok. Nasibim Bayburt'ta olsaydı giderdim. <laughs> Evet arkadaşlar, e, abim daha yirmi dört saatimiz dolmadan ilk akşam yemeğini yemedi. O da aile içinde terk edilmenin yası içerisinde. Dövmesinde de dediği gibi My family everything. Bir kalk da video çekek hadi. Abimin beni umursama seviyesi. Abi! Anne bak onunla iyi bakıyorum. Abi kalk yemek. <laughs>
Kanka aç değilim, uykum var.
Abi kalk.
Lan manyak mısın sen?
Arkadaşlar bir durak geçindim. Çünkü e, kaçırdım, durağı kaçırdım. Dün de aynısı olmuştu. Dün de bir durak erken inmiştim. Evet arkadaşlar su alalım. Canı nereden alabiliriz ki? Yüklemeyeceğim. Thank you. Düşme yerine geç geldim galiba. Kızların yanına doğru gidiyorum.
Did I give up? Was it too hard? Or was it too hard? Cause I just gave up. Just gave up. Did I sleep away the day cause I was tired?
Aa!
Yanlarında. Onlara uyumlu.
Aa!
Arkadaşlar hangi renk benim?
Ya Şeyma, ben bununla uyumluyum abla. Direkt aldım.
Fark etmez. Fark etmez. Onun en rengi. Hem de bana kaldı.
Çok tatlılar.
Benim de geçen benim de geçen aklıma geldi.
Şey ablamın bana herkes geçmeden kaldı diye. Ben bir mahalleye verdim burası kışın
İlk asansörümüzü çekelim. Ama çekemedik. Aşağıda çekeriz. Bizim hostes. <laughs> Kanka yanındaki var.
Arkadan bir havalı havalı video çekeceğim.
Hello Taksim. Evet. How you baby. <laughs> Galatasaray o sırada. Kocam Galatasaraylı olunca ben. Hello Taksim.
Aa bir şey söyleyeyim.
Taksim çok kötü bir yer. Let me take a selfie. Dün dün dün. Dün. İstanbul seni yeneceğim. <laughs> İstanbul sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Tamam büyüksün.
En büyük Kasabatır'dayız.
Taksim. Ben Mısır Apartmanı dedim. Mısır Apartmanı değil mi?
Kasabotır.
Ben niye Mısır Apartmanı diye hatırlıyorum burayı? Mısır Apartmanı nereydi?
Olabilir kanka.
Or did I get tired 'cause I slept too much? Slept too much. We go up and down, we go up and down, you know, on this roller coaster ride. Roller
Burası yok zaten. Hmm, şöyle bir yer. <laughs> Çekiyor. Tarihin ilk asansörüymüş. Çağırma diyor. Tamam çağırmam. Kızma. Çağırma diyor. Yani çağırmayacağız. Galiba bekleyeceğiz sadece.
Hmm, tamam. Basayım mı?
Hmm, bas. Şeyma'nın beni umursaması seviyesi.
İşletme talimatı dikkat.
Aa, Oğulcan'ın, Oğulcan Cansel için yaptırmış.
İnsan asansör. Benim max bilgi. Asansör geldi bir ilk tamam. İnsan bir tozunu alır ya, o ne? Masum apartmanı şeyi görse.
Sa Safiye'm.
Çok utandım ya.
Narmanlı'nın hemen karşısında arkadaşlar. Bizimkiler nerede?
Yabancı.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Arabik.
Arabik aynı. Şeyde burada video çekmekten hiç utanmıyorum. Herkes video çekiyor zaten. Arabik.
El Arabiya El Suriye.
Gezime.
Lütfen mescit bulalım. Bence de bulalım ya.
Tamam. Bir cami.
Yallah ülkeye bum bum. Siz. Yallah Arabistan.
Ya Arabiya. Mescid Arabiya.
Mescid oturdum.
O. Eda çok
Şurada kılsam ne olur ya.
Kıl da iman görsünler, din görsünler.
Allahu Akbar. Anlat istersen Taksim'i.
An Taksim'e.
We fall back sometimes, we fall back sometimes on on this roller coaster ride. In this roller coaster ride.